Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Mecliste basın açıklaması düzenledi. Enginyurt, açıklamasında, ekmek kuyruklarından ve fırınların aşırı artan maliyetler karşısında kapanma noktasına ulaştıklarını söyledi.
Halk ekmek büfeleri önünde kuyrukta bekleyen on binlerce insanı görüyor. Ucuz ekmek almak için mücadeleyi ve o mücadele sırasındaki feryatı duydukça üzülüyoruz. Ama esas büyük bir tehlike kapımıza gelmeye başladı. Nedir bu tehlike? Önümüzdeki aylarda fırınlar kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Fırıncılar artık artan maliyetleri karşılayamaz bir halde. Doğalgaza, elektriğe, akaryakıta ve diğer ürünlere yapılan zamlarla fırıncılar artık ekmek kazanmayı bırakın, zararın içerisinde her gün bataklığa doğru gitmekteler. Toprak Mahsulleri Ofisi 2.6'dan milletten buğday aldı. Aldığı buğdayı 5,5 liradan satarak maalesef destekleme yerine kösteklemeye devam ediyor. Toprak Mahsulleri Ofisi unun çuvalını güya ucuz satıyor, 220 lira diyor. Ama 220 lira bile fırıncı için büyük bir maliyet. Çünkü elektriğe, doğalgaza ve akaryakıta yapılan zamlarla artık maliyetler karşılanamaz ve maliyetler ödenemez hale gelmiştir. Bu neyi getirecek? Bizim Ordu merkezde, Altınordu ilçesinde 100'ün üzerinde fırın var. 40 tane fırıncı fırınını satılığa çıkarttı. Neden? Artık iş yapamıyor. Artık üretmez hale geldi. Evine kendisi ekmek götüremez hale geldi. O sebeple iktidarı uyarıyoruz. Millet İttifakı'nı kovalayacağız. Sonuna kadar kovalarız milleti diye tehdit edenlere buradan bir uyarı yapıyoruz. Millet perişan, esnaf perişan, yaptığınız zamlarla bütün millet her geçen gün büyük sıkıntıların içerisine giriyor. Artık bu zamlara dur deyiniz. Artık milletin sesini, feryadını duyunuz. Yoksa bir gün gelecek, o günde sandık, o sandıkta bu millet sizi kovacaktır. Ülkenin Maliye Bakanı milletle dalga geçiyor.
Dün diyor ki MÜSİAD'ın toplantısında sizin gibi diyor helal ticaret yapanlarla birlikte çok şey başaracağız. Nurettin Nebati, MÜSİAD'a üye olmayanlar haram ticaret mi yapıyor? Yazıklar olsun sizin insanlığınıza, yazıklar olsun senin gibi bir bakana. Ne demek MÜSİAD'ın içerisindekiler helal ticaret yapıyor demek? Diğerleri haram ticaret mi yapıyor? TÜSİAD'dakiler haram ticaret mi yapıyor? Bu ülkenin insanlarını öylesine böldünüz, parçaladınız ki yetmiyor, yine parçalamaya devam ediyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki biz tıpkı 15 Temmuz'da olduğu gibi sokağa dökülenleri perişan ederiz, sonra döner gittiği yere kadar kovalarız. 15 Temmuz'da kim sokağa döküldü? 15 Temmuz'da Demokrat Partili, CHP'li, Büyük Birlikçi, Saadet Partili, partili partisiz milyonlarca Türk milleti sokağa döküldü. Kimi tehdit ediyorsunuz? Neyi tehdit ediyorsunuz? Bu millet anayasadan gelen bütün haklarını kullanacaktır. Sokağa çıkmak gerektiğinde sokağa da çıkacak, anayasal çerçevede hakkını ve hukukunu arayacaktır. Kimi tehdit ediyorsunuz? Tehdidinizden geri adım atan, korkan namerttir. Biz Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la birlikte sokaklardayız, meydanlardayız. Siz bu milletin sesini duyun, siz halkın feryadını duyun, siz ezilenlerin feryadını duyun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.